Günümüzde artık iletişim ağlarının çok gelişmiş olması bitme noktasına getirmiş olsa da mektuplaşmak tarihin en eski haberleşme yöntemlerinin başında gelir. İşte yapılan kazılarda bulunan ve günümüzden yaklaşık 3800 yıl öncesine ait olan bir öğrencinin annesine yazdığı mektup da bunun en önemli kanıtıdır. Ayrıca öğrencinin kıyafetlerinden şikayet etmek için annesine yazdığı mektup, çocukların davranışlarının günümüze kadar pek de değişmediğini gösteren ayrı bir kanıt olmaktadır. Çünkü M.Ö. 18. yüzyıl Mezopotamya'sındaki hayattan bir kesit sunan öğrenci İttinsin'in annesi Zinu'ya yazdığı mektubun yazıldığı sırada annesinden çok uzakta olan çocuğun annesine derslerinin nasıl gittiğini anlatmak, hatta belki de onu ne kadar özlediğini yazmak yerine kıyafetlerinin durumu nedeniyle annesine kızmayı tercih etmişti. 3800 yıl öncesine ait bu ilginç mektupta aynen şöyle yazmaktadır. Zinu Hanım'a söyle, İttinsin şu mesajı gönderiyor. Tanrılar Samas, Marduk ve İlabrat benim hatırım için seni sonsuza dek sağlıklı tutsun. İttinsin daha sonra iyi dileklerini bir kenara bırakıyor ve şikayete başlıyor. Buradaki gençlerin kıyafetleri yıldan yıla daha iyi hale geliyor. Ama sen benim kıyafetlerimin yıldan yıla daha da kötüleşmesine izin veriyorsun. Gerçekten de kıyafetlerimin daha fakir ve daha kötü olmasında ısrar ettin. Evimizde yünün ekmek gibi tüketildiği bir dönemde bana kötü kıyafetler yaptın. Babası sadece babamın yardımcısı olan Adad İttinam'ın oğlunun iki yeni kıyafeti var. Sen ise benim için tek bir kıyafet takımını bile sorun ediyorsun. İttinsin asıl demek istediğini belirttikten sonra son bir büyük duygusal yumruk atıyor. Evlatlık olduğu halde annesi onu seviyor. Oysa sen beni doğurdun, buna rağmen beni sevmiyorsun. Bu mektuptan sonra İttinsin'in kıyafet konusundaki sorunu çözüldü mü bilinmez. Ama binlerce yıl sonra ortaya çıkan bu mektup bile ne yazdığınıza dikkat etmeniz konusunda bir ders. Çünkü binlerce yıl sonra onu kimin okuyacağını asla bilemezsiniz. Daha fazla video için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.